Kadir ne yapıyor Müberra?
Yere vuruyor.
Ha? Kadir ne yapıyor Müberra?
Tabii yere vuruyor dedi. Hayır vurmuyor.
Ben Kadir baban dedi ki evde top oynamasın dedi. Alta çok ses geliyor. Şimdi biz evden çıkıyoruz.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Telefonun şarjı yok, şarjı yok.
Asiye babaanne.
Nereye gidiyoruz?
Asiye babaanne.
Hayır, biz yukarıda bir köpeğimiz var, onu yedirmeye gidiyoruz. Tamam. Şu ışığı kapatalım. Işığı kapattık. Evde kimse yok. Kadircan sen televizyonu mu durdurdun?
Aha.
Ama başı.
Müberra bekle.
Arkadaşlar nasıl çeviriyorum?
Neyi çeviriyorsun? Evet bakın akşam oluyor.
Arkadaşlar bir çocuk var. Kafasında balı.
Ben de bir şey yapacağım bak.
Nişan pati.
Aa, ya ben bir, ya ben, ben de haber yapıyorum.
Gelin. Gelin hadi. Müberra ne yapacaksın onu kızım? Ama baban şimdi dedi ki vurmasın topu.
Ya yapma. Kızım yapma.
Topu vurmasın dedi. Alta ses geliyor dedi. Müberra. Hadi Kadircan Müberra'nın terliklerini düzelt annem.
Arabaya mı geçeceğiz?
Birazcık yolda şey yapalım da.
Oyun mu?
Birazcık da oraya değil Kadircan, alta oğlum.
Al tamam.
Alt anneciğim, alta.
Şimdi yapmayız.
Tamam. Müberra hazır mısın? Giymedin mi?
Haklıyım.
At topu abicim.
Dur ben de geleyim dur. Ayaklarımı giymem lazım. Ama dikkat edin oradan aşağıya gitmesin top. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu araba kaç nokta kaç motor?
Kaç nokta kaç motormuş?
bir nokta ondan bir alçak.
bir nokta
Ondan bir tane alçak. Sence ne?
dokuz.
bir nokta dokuz motor.
bir nokta dokuz motor.
Çarpı iki.
Çarpı iki. Ne o Müberra?
Önden iki çarpı yani.
Müberra kediden korktu. Gel Müberra.
Lan patlamaz inşallah top.
Evet arkadaşlar bizim bir tane köpeğimiz var.
Arkadaşlar buraları böyle çok güzel oluyor karanlıkken.
Akşamları buraları çok güzel oluyor. Şu ışığın,
Evet, hele de yıldız olunca arkadaşlar, yıldız olunca gidelim.
şu ışığın altına doğru gidelim mi Kadircan? Ben bunun flaşını açamadım. Bunun flaşı nerede? Şurada. Hah, buldum flaşını.
Evet.
Çok güzel oldu şimdi. Daha ışık oldu.
Arkadaşlar
Müberra baksana Müezza ya.
şeyimiz
Ne oldu Müberra?
Korktum.
Neden korktun ne var? Müezza'dan mı korktun? <laughs> Böyle bir şey olamaz. Müezza bizim yıllardır bizim olan kedimizden korktun öyle mi Müberra? Onun ismi neymiş? Bizim kedimizin ismi neymiş?
Meza. Meza. Arkadaşlar Meza ismini koymamızın Peygamber Efendimizin kedisinin ismi.
Evet, evet.
Bize yemeği unutmayın.
Evet, bize abone olmayı,
Tütü, tütü üşüyün.
bize, evet bak Müberra diyor ki bize abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, yoksa üzülürüz. Kadircan, Müberra elinde top sektirecekmiş oğlum.
Al.
Az önce balkonda sektirirken ses olmasın diye bırakmadık ya. Müber, sen kenarda kenarda dur, oradan aşağıya top gitmesin. Say Kadir.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
on, on bir, on iki.
Müberra bir hak daha ver.
Yapamadım ya.
Abisi bir hak daha ver.
Ona bir tane daha hak veriyorum, ondan sonra ben bir tane hak.
Tamam. O ışığın altına gider misin?
üç, bir tane daha.
Ay çok gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyor top?
Toplam on dört, sana bir tane daha hak veriyorum.
Arkadaşlar şu an saat on. Bu yukarıda bir tane köpeğimiz var.
iki,
Birazdan, birazdan
Gidiyor.
on yedi,
oraya gideceğiz. Köpeğimizi göreceksiniz.
Yapamadım ya. Asıl gidiyordu.
Ona yemek vereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, tamam.
<laughs> Müberra hadi artık çok hak yedin.
Toplam yirmi sektirdi.
Tamam Müberra çok hak yedin.
dört.
O elim suyum.
Arkadaşlar yirmi dördü sizce geçebilir miyim?
Ne var? Elini nereye sürdün kızım? Su mu oldu? Bakayım.
Evet.
Müberra. Ellerini sil istersen.
Nem var ya. Nem var ya.
Ha?
Arkadaşlar şimdi sizce yirmi dörtten seçebilir miyim? Top kaygan alanı.
yirmi dört tane sektirebilirsin diye sanmıyorum.
Ama Müberra.
Ama Müberra kızım top aşağıya kayar. Aşağı giderse nereden alacağız onu?
Hayır.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dördü de geçersin öyle yani, o basit bir şey. Çok az bir rakam söyledin.
Sen de basit bir şey.
Bakın şu... Aa! <laughs> Kadir'in çenesine top çarptı. Müberra.
Bana bak.
Tamam sana bakıyoruz ama göremiyoruz. Müberra bu tarafa gel. Eyvah gitti.
Arkadaşlar.
Bir de bir de bir de bir de.
Evet. Birazdan köpek yedirmeye.
Arkadaşlar ben top sektirmede hiç iyi değilim.
Yani önceden futbola gidiyorduk ama okul folklor zor gelince bıraktık.
Yani arkadaşlar günde günde arkadaşlar bir buçuk bir buçukta gidip folklore <clears throat> yedi buçuklara kadar yapıyoruz arkadaşlar.
Ne oldu? Isırganlığa gitti. Hı.
Altı saat yedi saat folklor çalışıyoruz.
altı yedi saat.
Arkadaşlar yani bir tane folklor oyunumuz bir saat iki saat. Mola vermemiz on on beş dakika.
Ver, ver.
Evet.
Al top benden al.
Kadircan sen babana bir bakıp da gelebilir misin oğlum?
Nereye?
Ne zaman geleceğin diye. Annem yolda seni bekliyor. Hadi oğlum koşu da git. Hadi. Koş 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 koş.
Kapalı.
Arkadaşlar şimdi arabaya biniyoruz. Bindin mi?
Arkadaşlar benim boyum çok yüksek. Tavana değiyorum.
Müberra bir dakika. Bindin mi kızım? Tamam.
Arkadaşlar boyum.
Öteye çekil.
Kapatma, kapatma.
Ee, çocuk kilidini kapatıyoruz her ihtimale karşı. Kadircan kapatmazsak nasıl kollayacaksın onu? Seninki açık dursun tamam. Sen orayı şimdi kapat.
İneceğimiz için benimki açık.
Tamam seninki açık dursun ama o çocuk da anlamaz.
Açık. Açık değil mi? Evet açık benim.
Heh.
Kapattık. Şimdi Kadircan, o tarafı kontrol et bakalım açılacak mı?
Babam bekliyoruz. Ya o yer.
Müberra'nın tarafı açılacak mı?
Benimki açılmaz.
Açılmadı değil mi?
Açılmadı. Benimki tam kapanmadı.
Kapat.
Açılmadı.
Ee, söyleyin beyefendi.
Arkadaşlar şu an babam yiyor. Babam yemek yiyor. Yani kahvaltıdır bir şeyler yiyor. Biz oraya gittik mi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Köpeği beslemeye gittik mi? Oraya gittik mi? Videoyu tekrardan açacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi köpeğimize yaklaştık. Yavaş yavaş iniyoruz buradan aşağıya. Birazdan yedirece-, yedireceğiz onu. Köpeğimizin adı da Hector.
Ay çok şaşırdım ben de.
Hector değil mi? Hector.
Evet, hep de.
Hector. Bak burada taş falan yok.
Hayır, hep de. Evet.
Geldik kapının önüne.
Ay.
Aa, burada taşlar var.
Aha. Aa, burada taşlar var.
Evet, yolumuz kapalı. Buradan kenardan geçeceğiz şimdi.
Evet. Dur.
Evet. Biz şimdi gidiyoruz köpeği yedirmeye. Köpek bizim sesimizi duydu. Bak şimdi Müberra, Kadircan gel. Çok yaklaşmayın siz. Köpek şey yapabilir. Bakın şimdi.
Dur. Üstüme atlama. Dur oğlum. Dur. Tamam oğlum.
Hector bu tarafa getireceğim şeyini. Gel Hector. Bakın. Böyle bir köpeğimiz var burada. Onu yedirmeye geldik. Şimdi ona çok fazla yaklaşamayız. Çünkü yaklaştığımız zaman <laughs> saldırgan olur. Evet, işte köpeğimiz bu. Hector.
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 Dur.
Hector.
Zerdava vardılar. Onu da aldılar da baba.
O zerdava yok, o gitti.
Benim oğlum.
Bakın.
Aa, baba dur. Baba dur. Dur dur dur. E baba bana.
Çok acıkmış hayvan.
Bana yapma.
Önüne de su koyalım. Müberra bu tarafa gel.
Şurada var su baba.
Yaklaşmayalım kızım.
Su var orada.
O yemek yerken saldırgan olur. Gel. Gel Müberra. Tekrardan bir daha gelmiştik zaten. Ama bayağı bir zaman oldu.
Hadi dur.
Müberra bu tarafa çekil.
Arkadaşlar bu videonun büyük ihtimal part ikisi mi part üçü mü ne olacak?
Yine geliriz buraya çekmeye. Bak şurada bir tane dut. Müberra gel. Aha. Alayım derken yere düşürdüm.
Ben verdim iki tane Müberra.
Buradaki dutlardan. Tam olunca yere düşer. Evet Kadircan, Müberra. Bir şey söyleyecek mi Kadircan?
Arkadaşlar kanala Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de beğenmeyi unutmayın. Yoksa üşüyürüz.
Müberra. Ne Müberra?
Ya da beğenmeyi unutmayın. Yoksa üşüyürüz.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Dur.